Arkadaşlar Akyar'ın dibine geldim. Karşıda gördüğünüz Akyar'ın ortasındaki oyuk yerin adı Tava Taşı. Burayı çok seviyorum. Burası yaz kış çok güzel oluyor. Çok sessiz. Bugün biraz gürültü var. Çünkü kepçe çalışıyor. Dere yolu biraz aşındırmış. Ay çıkmış durumda. Daha dolunay değil. Dolunay olduğunda buradan nasıl doğuyor diye tekrar geleceğim. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Kepçe olmasaydı çok da sessizdi. Ama yol yapılacak diye bu gürültüye razıyız. Şimdi burada benim 5 tane keçim var. Bu keçiler Asiyelerindi. Ben onlardan aldım. Bundan sonra ben de keçileri besleyeceğim. Hatta bir tanesiyle yavrusunu evimin bahçesine getireceğim. Eğer besleyemezsem geri Asiye'ye getireceğim. Bu keçilerin özelliği hiç suni yem yemiyorlar. Tamamen doğal besleniyorlar. Ve yaylalardaki otlardan besleniyorlar. O yüzden eti çok lezzetli. Organik yani. Asiye bunun sütlerinden peynir yapıyor ama Asiye'ye bir mandara hibesi alacağız. Bu hibeyle Asiye artık keçileri sütünden daha kaliteli bir beyaz peynir çıkaracak inşallah, daha hijyenik koşullarda. Çünkü Asiye'nin burada kuyusu var. Güneş paneli var. O yüzden bir şeyler yapabilir. Biz de ona destek oluyoruz. Hani iyi bir şeyler yapmasını sağlıyoruz. Büyük bir ihtimalle de ürettiği peyniri internet üzerinden satacağız. Tabii önce biz tadına bakacağız nasıl olduğuna. Bence keçilerin sütü koyun ve inek sütünden çok daha iyi. Biz bugün Perşembe günleri kurulan Kazancı pazarından inek sütü ve yoğurdu alıyoruz. Aslında bugüne kadar iyiydi. Son aldığımız inek sütü biraz böyle glue gibi, uhu gibi. Sanırım küspe kullanmaya başladılar. Hacı ağa merhaba. Hallettin mi oğlaklarla keçileri? Gene mi boşuna geldik?
Ha?
Gene mi boşuna geldik?
Ne bileyim ben orada sanırdı ki.
Kepçe yolu yapıyor. Bu da Hacı ağamın kedisi.
Yol
Evet. Yol yapıyor. Dere biraz yolu bozmuş da. Aha, bir kedi daha geliyor. Miau. Miau.
Bize aha 3 tane, bir tane daha geliyor. Bize iş kalmadı yani.
Ha?
Bize iş kalmadı.
Ha.
Hadi gidelim o zaman.
Hani kim var başka?
Asiye ile ben varız, başka kimse yok.
Nerede orada? Nerede o?
Salim bahçede çim ekiyor. Şimdi arkadaşlar deredeki kepçe çalışmasını çekelim biraz. Kediler iyi akşamlar. Köpek nerede? Köpek de görünmüyor. Osman. Köpek nerede Hacı Ağa?
Öte bu dedi.
Ha hiç ses.
Orada böyle yatırdı.
Ha hiç.
Sesini verdim de orada.
Ha bu yemek yiyor galiba. Yoksa normalde Osman bizi karşılar.
<laughs>
Bir de acayip oyunlar yapar, tepemize çıkar. Bugün belli ki çok acıkmış Osman. Osman'a ne verdin Hacı Ağa?
Ha?
Yemesi için ne verdin Osman'a?
Ha.
Ne verdin?
Un var, un var. Ekmek var.
Ha tamam. Ben evde Osman'ın ağzına layık bir şeyler olunca gönderiyorum ama her zaman gönderemiyorum.
Öyle. Kim getir kepçeyi?
Salim de Osman'ı... Efendim?
Kepçe kime ki?
Sevim. Sevim getirmiş. Sevim'le Ahmet Ağa.
Ha.
Hacı Ağa, Ahmet Ağa seninle, senden büyük mü küçük mü?
Kim?
Ahmet Ağa.
Benim büyük.
Ha, sen en küçükleri misin?
En küçüğümüz Halis abi.
Ha biliyorum.
O.
Sonra?
En küçüğümüz o. Bir de Halil var. O öldü. O da küçük.
Heh. Evet.
Mehmet benim küçük.
Evet. Bakalım kepçe neler yapmış. Bir ton gürültü. Geç gelmiş yalnız kepçe. Bu saate kadar. Ay doğa çok güzel ya. İnsan inanamıyor yani. Evet biraz kepçeyi çekelim. Kepçeci kim? Asiye Hacı Ağa'ya her şeyi halletmiş, bize iş kalmadı. Arkadaşlar burada derede bir de köprü var. Aslında dereden çok az su geliyor şu anda. Yazın da öyle. O yüzden suyun üstüne atlanabiliyor ama baharda bir kez görüntü gelmiştir. Bu köprüye kadar yükseliyor su. Yani neredeyse köprüye değecek düzeye de su gelmişti. O yüzden ikinci bir köprü yapılmış. Aslında aşağıda bir köprü daha var. O köprüye su değdiği için görüyorsunuz herhalde. Bunu daha yüksek yapmışlar ki hani su Tehlike arz etmeden geçsin diye. Herhalde buradan çok büyük su aktığında çok güzel bir görüntü oluyordur. O videoları bulursam onları da yükleyeceğim. Çok güzel doğal görüntülerdi. Böyle çamurlu bir su akıyor ama çok debili akıyor. Güzel bir görüntü. Evet, kepçe kayaları toparlamaya çalışıyor. Taşlar da çok güzel arkadaşlar. Bakın derenin taşları. Sanırım su aşındırdığı için böyle oluyor. Tabii kepçenin önünde çok büyük bir taş var. Onu da kaldırmış. Aslında bugün bizim de kepçelik bir işimiz vardı ama kepçe gelemedi. Sanırım buradaki işi nedeniyle. Evet, kepçe akşam seansına başladı. Akşam mesaisine. Oo, görüntü muhteşem. Evet. Dünyanın her yerinde arkadaşlar böyle kepçe bir iş yaptığında insanlar seyretmeyi çok sever. Bu sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da böyle. Frankfurt'ta 2005 yılında bir binanın yıkılışına şahit olmuştuk. Tüm Almanlar özellikle bunu seyretmeye geliyordu. Sanırım 2. Dünya Savaşı'ndan sonra yıkılan ender binalardandı. Sonra o bina yıkıldı. Tüm Almanlar seyretti. Yıkıldı. Ondan sonra yerine yeni bir AVM yapıldı. Şimdi bakın bu da çınar ağacı. 100 yıllık çınar ağaçları. Bunların hepsi kayıtlı tarihi anıt. Şu anda kuru ama yazın her tarafı yaprakla kaplanıyor. Arkadaşlar bu arada bakın kepçenin ışığıyla benim gölgem çınar ağacının gölgesinde yer alıyor. Oo! Hello, hello. <laughs> Çok güzel oldu. Evet. Evet, kepçe çalışmasını izleyenler kaç saat çalışacak bilmiyorum. Biz şuradan yavaş yavaş uzayalım. Kepçe neredeyse üstümüze geliyor. <laughs> Evet. Korkusuz kadın Asiye kepçenin önünde. Kasap et derdinde, koyun can derdinde misali ben de görüntü derdindeyim arkadaşlar.
Evet, ulu çınarlar altında dolunaya yakın ay. Daha dolunay değil, yarım. Yarım ay. 1/2 dolunay. Çınarların altında.